Olaylardan anında kaçan, şivesiyle ve verdiği tepkilerle bizi gülme krizine sokan Karadeniz uşağı İslam Ekşioğlu, namı değer rammus elli üç kim ki? Twitch'in uşağı rammus elli üç ismiyle tanıdığımız İslam Ekşioğlu on bir Mart bin dokuz yüz doksan beş yılında Rize'nin İkizdere ilçesinde doğmuştur. Yayınlarında da gözlemlediğimiz gibi afacan bir çocukluk geçirmiş, ilkokul birinci sınıfta bir ilki başararak sınıfta kalan tek çocuk olmuştur. Annesinin yoğun ısrarları üzerine bir şekilde ikna olmuş, ilkokulda bitirmeyi başarmıştır. Birinci sınıfta kalmayı hobi haline getiren İslam, liseye geçtiğinde de birinci sınıfta kalmış, yine annesinin yoğun uğraşları sonunda muhasebe bölümünü zar zor bitirmiştir. Küçük yaşlarda kendi parasını kazanmaya çalışan İslam pek de kolay yollardan geçmemiş. İlk başlarda inşaatlardan bakır, yol kenarlarından bira şişesi toplayarak hayata atılmaya başlamıştır. Zamanla yaptığı işlerde kendisini geliştiren İslam simitçilik işine başlamış, pazarda su ve simit satarak kendi ayakları üstünde durmaya başlamıştır. Hadi şimdi Rammus'un en büyük hayaline nasıl veda ettiğini ve sonrasında yayın hayatına nasıl başladığını öğrenelim. Bu arada bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Normal hayatında nasılsa yayınlarında da o samimiyetini yansıtmaya çalışan, şivesiyle ve verdiği tepkilerle bizlere keyifli vakit geçirten Rammus, küçüklüğünden beri milli sporcu olmak istiyordu. Hayalleri için çalışsa da gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalan İslam, maddi imkansızlıklardan dolayı birçok işte çalışmış. En son girdiği iş yüzünden de hayalinden olmuştu. Bazen işleri ne kadar yoluna sokmak isteseniz de olaylar hep başa sarar. İslam da bunu en zor şekilde tecrübe edinmiş, girdiği markette çalışırken yaşanan bir kaza sonucunda hayatı alt üst olmuştu. Hayatını baştan aşağı değiştiren olaysa markette çalıştığı sırada bir şişenin raftan düşerek parçalanmasıyla etrafa saçılan cam parçalarından birinin gözüne isabet etmesiyle olmuş. Her ne kadar ameliyat olup tedavi görse de bir gözünde oluşan yüzde doksan görme kaybına engel olamamıştır. Bu onun için sadece bir göz kaybı değil, aynı zamanda hayallerinin yıkılışının da başlangıcıydı. Hayatının eskisi gibi olmayacağını ve hayatına yeniden bir yön vermesi gerektiğini anlayan İslam, atılacağı sosyal medyanın da temellerini bu dönemde yapmıştı. Tabi bu olaylar olurken bilgisayar oynamak için de vakit ayıran Rammus hem Twitch hem de YouTube için içerik üretmeye başlamıştı. Yayın hayatına LoL ile başlasa da daha sonra değişik tarzda oyunlar oynayarak takipçilerini eğlendirmeyi başarmıştır. Yapmış olduğu yayınlarla ve verdiği tepkilerle dikkatleri üzerine çeken, gün geçtikçe Twitch için vazgeçilmez bir isim olmaya başlayan Rammus'un bu yükselişi bazılarının dikkatini çekmiş, rakip olarak da görülmeye başlanmıştır. Kendisi bu tip olaylara karışmadan sadece kendi yayınını ve kendi kitlesini eğlendirmeye odaklandığını söylüyor. İlerleyen zamanlarda da sadece kendi kitlesiyle yoluna devam etmek isteyen Rammus'un bazı canını sıkan olaylar da olmuş tabii ki. Kendisini en çok yıpratan olaysa online oyunlarda ghostlanmasıymış. Yayınlarında kendisini ghostlayan takipçilerine verdiği tepkiler de zaten viral olmuştu. Hepimiz biliyoruz. Bu arada size Rammus hakkında küçük bir sır vereyim ama aramızda kalsın. Kendisi apartman yöneticisiymiş. Bu sırrı nereden öğrendiğimize dair tahminlerinizi de yorumlarda bekliyoruz.
Sürekli olarak yayın yaptığı ve anlık olarak banlı olduğu Twitch kanalında bir milyondan fazla takipçisi olan Rammus'un Instagram hesabında da iki yüz otuz bir bin takipçisi bulunuyor. Ayrıca YouTube kanalında da iki yüz seksen iki bin abonesi vardır. Hadi şimdi Rammus ile ilgili yaptığınız yorumlara geçelim. Ondex demiş ki, açık ve net söylüyorum. Bu adam Twitch'te kendisini bana en çok izlettirmeyi başaran adamdır. Şu ana kadar hiçbir Twitch yayınında bu kadar durduğumu hatırlamıyorum. Kendisi bizzat Rizelidir. Karadeniz şivesi izleyiciyi rahatça güldürebilmektedir. Başarılı adam. Böyle devam reis, arkandayız. Biz geldim demiş ki, izleyin efendim, pişman olmayacaksınız. Çok eğlenceli bir Twitch yayıncısı. Odun Budu demiş ki, doğal bir komikliğe sahip Twitch yayıncısı. Ayrıca harikulade bir İngilizceye sahiptir. What the fuck are you man? <laughs> Deniz Nadiroğlu demiş ki, sıradaki kim bilmem ama lütfen Rammus elli üçü yapın. Kimse bir şey yapmıyor. Adam iki yıldır doğum günü özel video istiyor, yapmadılar be. Doğrucu Davut demiş ki, bazı yayıncılar vardır ya, böyle izlersiniz, konuşması düzgündür, efendidir, nerede nasıl davranacağını bilir, kitlesine bir şeyler katmaya çalışır, örnek olarak gösterebileceğiniz biridir. İşte bu adam bunların hiçbiri değil. Çöplerin yüceltileceği bir ortamda kaçırılmayacak bir incidir. Logic demiş ki, kendi halinde takılan, tek amacı eğlendirmek olan yayıncı. Bu adam Rize'de doğup büyümüş olan birisi. Bunu bilmelerine rağmen gerçekten adama şive R P'si yapan diyen low I Q toksicler var. Tarkan'daki ahtapot demiş ki, oy haçan, muçan, kuşan, dıkşın, dıkşın, ciu, habu, uçiu, dıkşın, dıkşın, fiu. Beni rezil etmek için mi yapıyorsun bunları? <laughs> Manve doksan iki demiş ki, kendisini izlemem fakat takdir ederim. Yayınları ne kadar bana hitap etmese de sonuçta içerik olarak kötü sayılmaz. Bir kere eğlenceli bir kişiliği var, renk katıyor. Müzisyen denen tipi tiplerin olduğu yerde Rammus kardeş her türlü izlenebilir. Ha dur dur var, bir tane daha var. Ya bunu da ben mi öğreteyim ta artık ya? Yıllardır metin yazıyorsun. <laughs> Namdiye Rammus elli üç kim kimdir? <laughs> Öyle değil mi? Ne olur?
Şimşek.
Sınıfta kalan tek çocuk olmayı başarmıştır. Başar.
İlkokul diye dönemimiz var.
Bu arada kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın uşaklar.
Oy ha.
<laughs> Uşaklar. Söylüyorum. Bu arada var ya, Rammus yaparken harbiden şive otomatikman geliyor yani. <laughs> What the fuck are you man? <laughs> Tarkan'daki ahtapot demiş ki, oy haçan, muçan, kuşan, dıkşın, dıkşın, ciu, habu, uçiu, dıkşın, dıkşın, fiu. Beni rezil etmek için mi yapıyorsun bunları? <laughs> Buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bu kadar destek bana yetmez diyorsanız da katıl özelliğini kullanabilirsiniz. Bir sonraki efsane videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.